Merhaba, Çanakkale'ye hoş geldiniz. Burası antik efsanelerin yankılarının Ege Denizi'nin canlı renkleriyle kusursuz bir şekilde harmanlandığı bir şehir. Türkiye'nin kuzeybatı kıyısında yer alan Çanakkale, büyüleyici bir destinasyondur. Tarih, doğa ve kültürün eşsiz bir birleşimini sunmaktadır. Truva'nın efsanevi hikayeleriyle büyülenmeye hazır olun. Çarpıcı Gelibolu savaş alanlarında hayranlıkla durun. Cennet gibi adaların dinginliğinde kendinizi kaybedin. Çanakkale'nin cazibesi sizi zamanda yolculuğa çıkarabilme yeteneğinde yatmaktadır. İster hevesli bir tarih meraklısı, ister doğa aşığı veya ister kültür meraklısı olun, Çanakkale'nin sizin için özel bir yanı var. Bu büyüleyici şehirde unutulmaz bir yolculuğa çıkarken bana katılın. Bir ömür boyu sürecek anılar yaratmaya hazır olun. Çanakkale'nin tarihi etrafına dağılmış antik kalıntılar kadar zengin ve katmanlıdır. Zaman içinde Truva Savaşı günlerine doğru bir yolculuğa çıkın. Homeros'un destansı şiirlerinde ölümsüzleştirilen efsanevi Truva şehrini keşfedin. Arkeolojik harikaları keşfedin. Zamana yenik düşmüş bir medeniyetin sırlarını ortaya çıkarın. 20. yüzyıla hızlı bir geçiş yapalım. Çanakkale Savaşı sırasında askerlerin cesaretine ve fedakarlığına şahit olun. Anıtlarda saygınızı gösterin. Bu tarihi savaşın derin etkisini düşünün. Osmanlı İmparatorluğu'ndan günümüze Çanakkale tarihin iniş çıkışlarıyla şekillenmiştir. Ve büyüleyici sokaklarda dolaşın. Geçmiş bir dönemin mimari kalıntılarına hayran kalın. Şehrin canlı kültürünü deneyimleyin. Burası, geçmiş ve günümüzün büyüleyici bir karışımı. Çanakkale, tarihi mekanlardan oluşan bir hazine sandığıdır. Her bir yapı, geçmiş dönemlerin hikayelerini fısıldar. Zamanda büyüleyici bir yolculuğa çıkın. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan efsanevi Truva şehrinde başlayın. Kalıntılar arasında dolaşırken hayal gücünüzün yükselmesine izin verin. Orduların çatışmasını ve güçlü bir medeniyetin yıkılışını hayal edin. Kurnaz stratejinin ve kalıcı efsanenin sembolü olan ikonik Truva atı replikasını kaçırmayın. Daha sonra muazzam tarihi öneme sahip bir yer olan Gelibolu Yarımadası'nda saygınızı gösterin. Savaş alanlarını ve mezarlıkları keşfedin. Birinci Dünya Savaşı sırasında yapılan fedakarlıkları düşünün. Dokunaklı anıtları ve müzeleri ziyaret edin. Bu önemli sefer hakkında daha derin bir anlayış kazanın. Keşfetmenizi bekleyen başka tarihi mücevherler de var. Çanakkale Boğazı'nın girişini koruyan bir kale olan heybetli Kilitbahir Kalesi'ne adım atın. Deniz Müzesi olarak da bilinen Çimenlik Kalesi'ni keşfedin. Kendinizi bölgenin denizcilik tarihine bırakın.
Tarihi zenginliklerinin ötesinde, Çanakkale nefes kesen doğal güzelliklere sahip bir manzaraya sahiptir. Bozulmamış plajlar, yemyeşil ormanlar ve cennet gibi adalarla büyülenmeye hazır olun. Türkiye'nin en büyük adası olan Gökçeada'nın huzurlu kucağına kaçın. B. Büyüleyici köylerini keşfedin. Issız plajlarında dinlenin, kristal berraklığında sularla çevrili gizli koyları keşfedin. Adanın rahat yaşam temposunun tadını çıkarın. Bağları ve büyüleyici taş evleriyle ünlü pitoresk bir ada olan Bozcaada'ya doğru yola çıkın. Yerel olarak üretilen şarapları tadın. Arnavut kaldırımlı sokaklarda dolaşın. Adanın romantik atmosferine kendinizi bırakın. Biraz macera için Kaz Dağları Milli Parkı'na gidin. Sık ormanlarda yürüyüş yapın. Çağlayan şelaleleri keşfedin. Temiz dağ havasını içinize çekin. Bu doğal cennet, şehrin koşuşturmacasından hoş bir kaçış sunuyor. 5. Bölüm, Çanakkale'nin kalbi, kültürel ve sosyal merkezler. Çanakkale'nin canlı meydanlarında, hareketli pazarlarında ve büyüleyici kafelerinde şehrin kültürel ve sosyal yaşamının canlılığına tanık olun. Keşfinize şehrin merkezinde bulunan önemli bir simge yapı olan Çanakkale Saat Kulesi'nden başlayın. Yakınlardaki bir kafede geleneksel bir Türk kahvesinin tadını çıkarın. Bu merkezi buluşma noktasının canlı atmosferine kendinizi bırakın. Yerel yaşama bir bakış sunan tarihi bir pazar yeri olan Aynalı Çarşı'nın renkli tezgahlarında dolaşın. Çeşit çeşit ürüne göz atın. El dokuması tekstilden aromatik baharatlara kadar eşsiz hediyelik eşyalar bulun. Akşam saatlerinde Çanakkale Marina'ya gidin. Sahil şeridinde yürüyüşe çıkın. Birçok restorandan birinde lezzetli bir deniz ürünleri yemeğinin tadını çıkarın. Güneş batarken Çanakkale Boğazı'nın panoramik manzarasının tadını çıkarın. 6. Bölüm, Bir mutfak macerası, Çanakkale'nin lezzetlerinin tadını çıkarın. Çanakkale'nin mutfağı, Ege ve Marmara lezzetlerinin keyifli bir birleşimidir ve taze deniz ürünleri, aromatik otlar ve yerel kaynaklı malzemelerle damak zevkinizi harekete geçirir. Bölgenin spesiyal yemeği olan peynir helvasının tadını çıkarın. Bu nefis tatlı, peynir, irmik ve şeker şerbetinin eşsiz bir kombinasyonunu içeriyor. Onu yerel bir favori haline getiren zengin lezzetlerin ve kremsi dokunun tadını çıkarın. Denizin tadına bakmak için sardalyayı deneyin. Taze yakalanmış sardalyalar mükemmel bir şekilde ızgara edilir ve bir miktar limon suyu sıkılarak servis edilir. Çanakkale'nin kıyı mutfağının özünü yakalayan bu sade ama lezzetli yemeğin tadını çıkarın. Çanakkale'de hiçbir mutfak yolculuğu, yerel olarak üretilen şarapları tatmadan tamamlanmış sayılmaz. Bozcaada'nın bağlarını ziyaret edin. Şarap tadımlarının tadını çıkarın. Adanın şaraplarının eşsiz özelliklerini keşfedin.
7. Bölüm Çanakkale'nin hazineleri, yerel lezzetler için alışveriş. Bölgenin zengin kültürünü ve doğal zenginliğini yansıtan eşsiz hediyelik eşyalar ve yerel olarak üretilen hazinelerle Çanakkale'den bir parça götürün. Alışveriş çılgınlığınıza çok çeşitli el yapımı ürünler bulabileceğiniz Aynalı Çarşı'dan başlayın. Güzelce boyanmış seramiklerden birini seçin. Zarif takılardan birini seçin. Geleneksel Türk lambalarından birini seçin. Bu eşsiz parçalar unutulmaz hediyelik eşyalar oluşturuyor. Çanakkale'nin tarımsal bolluğunun tadına bakmak için yerel olarak üretilen zeytinyağını arayın. Olağanüstü kalitesi ve lezzetiyle bilinen Çanakkale zeytinyağı, mutfakta bir hazinedir. Eve götürmek için mükemmel şişeyi bulmak için yerel bir çiftliği veya dükkanı ziyaret edin. Şarap tutkunları, Bozcaada'nın ünlü şaraplarından bir veya iki şişe satın alma fırsatını kaçırmak istemeyeceklerdir. Canlı beyazlardan dolgun kırmızılara kadar adanın bağları, her damak zevkine uygun çeşitli şaraplar üretiyor. 8. Bölüm Dolaşım, Çanakkale'de ulaşımda gezinme. Çanakkale'ye ulaşım ve şehir içinde dolaşım, sizi şehir merkezine, yakındaki adalara ve çevredeki turistik yerlere bağlayan rahat ulaşım seçenekleriyle çok kolay. İstanbul'dan veya Türkiye'nin diğer büyük şehirlerinden geliyorsanız, konforlu bir şehirler arası otobüse binin. Birkaç otobüs şirketi Çanakkale'ye sık seferler düzenleyerek sorunsuz bir yolculuk sağlıyor. Daha doğal bir rota için Çanakkale Boğazı'nı geçen bir feribot yolculuğunu tercih edin. Feribotlar Çanakkale'yi Gökçeada ve Bozcaada adalarına bağlayarak sahil şeridinin ve Ege Denizi'nin nefes kesen manzaralarını sunmaktadır. Çanakkale içinde yerel otobüsler veya dolmuşlar, şehri ve çevresini gezmek için uygun fiyatlı ve verimli bir yol sunmaktadır. Daha rahat bir ulaşım şekli için taksiler de kolayca bulunabilir. 9. Bölüm Çanakkale'yi kutlayın, festivaller ve etkinlikler. Her biri bölgenin eşsiz kültürünü ve mirasını kutlayan canlı festivallerini ve etkinliklerini deneyimleyerek Çanakkale'nin canlı ruhuna kendinizi bırakın. Ağustos ayında ziyaret ediyorsanız, sanat, tarih ve kültürün bir kutlaması olan Truva Festivali'ni kaçırmayın. Efsanevi Truva şehrinden esinlenen tiyatro gösterilerinin, konserlerin ve sergilerin tadını çıkarın. Şarap severler, Eylül ayında düzenlenen Bozcaada Kültür ve Bağ Bozumu Festivali'ni takvimlerine işaretlemelidir. Şarap tadımlarının tadını çıkarın, geleneksel üzüm hasat tekniklerine tanık olun ve canlı müzik ve performansların tadını çıkarın. Çanakkale, yıl boyunca Çanakkale Savaşı'nı ciddi törenler ve etkinliklerle anmaktadır. 25 Nisan'daki Anzak Günü Şafak Ayini'nde saygınızı gösterin veya 18 Mart'taki Türk Zafer Bayramı kut.